Değerli yatırımcılar, Finans kanalıma hoş geldiniz. Charles Dow'un bir kitabı var. bin dokuz yüzlerde yazılmış. Gazete köşesinde. Orada şöyle bir yazı var. Borsada işlem yapan yatırımcıların hepsi günün her saatinde sabahtan akşama kadar borsanın tahtalarını takip ediyor, binlerce analiz yapıyor ve yüzlerce insanla konuşuyorlar, yüzlerce danışman ile çalışıyorlar, ellerinde grafikler ve kalemler ile bir şeyler yapıyorlar. Ama bir süre sonra kazansalar da eninde sonunda bütün kazançları kaybedip ceketlerini alıp ortadan kayboluyorlardı. Ancak Rothschild haftada sadece iki gün geliyordu. Sadece pazartesi ve cuma günü. Alış ve satışını yapıp gidiyordu. Kimseye hiçbir şey sormadan, araştırmadan işlem yapıyor. Bütün kazancı alıyor ama hiç kaybetmiyordu. Herkes birbirine hiç piyasaları takip etmeyen, hiç çalışmayan, haftada sadece iki gün borsaya gelen adam nasıl böyle kazanır diye birbirine soruyordu. Acaba fiyatlar belli bir düzende mi? Acaba tahtalarda gizlice birileri fiyatları mı ayarlıyor? Veya Allah tarafından önceden belirlenmiş bir şekilde ileride ne olacağı belli olacak şekilde hareket mi ediyor? Veya bu adam Allah ile iletişim mi kuruyor diye birbirlerine soruyorlardı. Aslında Rothschild fiyatların nereye geleceğini, nereye düşeceğini önceden kesinlikle biliyordu. Ona göre alıyordu, ona göre satıyordu. Başka da hiçbir şey yapmıyordu. Charles Dow, Dow Jones'u kuran adam. Yani borsayı kendi kurmuş ve böyle yorum yapıyor. Evet, yüz yirmi beş sene önce bilgisayarlar yokken bu sistem yine aynı şekilde işliyordu. Şifre aynı, düzen aynı. Dijital grafiklere geçince bunu bilgisayarlara işlediler. Şimdi bunu dünyanın en gelişmiş sisteme ala teslim ettiler. Ve gerçekler varken bizim finans dünyamız hala hayal aleminde yaşayıp modası geçmiş teknik veya temel analiz ile ve buna bağlı sistemler ile piyasaları yenmeye çalışıyor. Biliyor musunuz? Güldürüyorlar beni. Herkese saygılar sunarım.